Şimdi şöyle telefonu gittim aldım geldim içeride kuşları yıkanması için açmıştım. Bir Arap dolapçı geçiyordu. Hemen şey yaptım, yem attım geldi. Şimdi şunu bir alalım bakalım. Gel gel. Gel aç bakalım. Gel. Gel. Şöyle bir gel gel gel. Ağzı açık, susamış. Baksana, tavan tavan yanıyor, ayakları yanıyor kuş. Gel gel gel. Gel gel. Gel gel gel. Baksana. Gelmiyor bir de namus. Gel gel gel. Gel. Gel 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 gel. Bakalım kaç günden beri hastayım, çıkmıyorum. Şimdi çıktım dedim şu kuşun da bir şey yapayım. Salmanın sepetini koyayım. Yıkansın hayvanlar. Baktım bu geçiyor. Hemen dürttüm geldi. Gel gel, o susamış çok fena. Gel gel gel. Gel. Şimdi burada yıkananları görsün var ya, balıklama atlar. Baksana. Gel gel gel. Bakalım yem atmayalım gerek. Az bir şey cebime alayım o zaman. Gel gel. Çık lan. Gel gel gel. Bakayım dur şimdi şu taşlık yaptım şu suluğun bir tanesini. Bunu suluk zannedip gelecek mi bakalım. Gel gel gel. Gel. Dur bakayım. Bu çatlamış artık, su kaçırıyor. Bunu taş koyuyorum içine. Gel gel. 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 Bakayım bunu su susadıysa gelir. Heh, kuşlar içinden taş yesin. Kanadının sanki üst tarafında böyle beyaz gibi bir şey de var noktası. Bir tane de kara baska var. O da yabanilere alışmış. Bakın şuna bir yem atayım şuraya. Şöyle. Yeme bakıyor. Dip kısmı. İyi aç. Ama susuz hayvan belli. Baksana.
Oraya yem düştü ya. Ama bak bak zehir. Bak görüyorsunuz mu kuşu? Zehir gibi aç. Bak kafayı sokuyor şeyin içine. Gene de gelmiyor buraya, yanaşmıyor namus. Gel. Gel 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 gel. Biz yem atıyoruz, gelmiyor. Gel gel. Gel gel gel. Gel gel. Bak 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 bak. Görüyor musun? Gel gel gel. Gel. Bakın burada. Gel gel. Gel gel. Gel gel. Bakın zehir gibi aç, zehir. Hı. Hı. Kepçe olsa alırım da kepçeyi hiç almadım yerden. Bakalım. Geliyor zaten. Kafayı gömsün. Alacağım onu. Elle alacağım. Evet beyler, aldık. Böyle Arap bir tane dolapçı. Genç bir kuş. Dişi belli. Ya dişi ya erkek. Bilemeyiz şimdi. Şu kuyrukları da sayalım mı? iki, üç, dört, beş, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. on dört kuyruk. Böyle Arap bir şey. Bu da bize hayırlı olsun. Şimdi salmaya bırakamıyorum. Salmanın altında yıkanıyorlar. Şimdi bunu bantlayıp atacağım içeri.